Merhabalar. Mahsup fişi eklemek için muhasebe fişleri ekranımızı açıyoruz. Bu ekranda F dört ekle diyerek fiş türlerinden mahsup fişini seçiyoruz. Gelen mahsup fişi ekranında belge numarasını girdikten sonra fiş tarihimizi ve saatimizi belirleyip şubemizi seçerek açıklama alanına fiş açıklamasını giriyoruz. Cari tahsilatlar diye biz örnek bir isim verelim. Kalemler alanında hesap kodu kombosundan F bire ya da üç noktaya basarak hesap planından ilgili hesabımızı getiriyoruz ve ilgili borç alanına kasaya giren rakamı yazıyoruz. Döviz türümüzü seçiyoruz. Borç T L ve alacak T L kısımları eğer döviz türü T L dışında olsaydı burada T L karşılıklarını görecektik. Türü alanında bu hesabın alış mı, satış mı, tahsilat mı, ödeme mi, diğer mi olduğunu belirliyoruz. Tahsilat girdiğimiz için türünde tahsilatı seçiyoruz. İşlem tarihi alanına iş tarihi otomatik olarak gelmektedir. İsterseniz değiştirebilirsiniz. İşlem belge numarasını giriyoruz. Cari hesap alanı B A B S formlarını ilgilendiren bir alandır. B A B S formlarını ilgilendiren bilgiler girildiğinde satırda ilgili cari hesap seçilmelidir. Açıklama alanına girmiş olduğumuz belge tarihi ve belge numarası otomatik olarak gelmektedir. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Masraf merkezi belirteceksek masraf merkezini belirtiyoruz ve miktar alanında da eğer miktarlı hesap planı tutuyor isek miktarı giriyoruz. Alt satırda karşı hesabı seçerek alacak bölümüne tahsil edilen rakamı giriyor ve türü hanesinde yine tahsilatı seçerek ilgili fişi kaydediyoruz. Mahsup fişlerinde borç alacak bakiyesi her zaman sıfır olmalıdır.